Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümündeyiz. Bugün zemini tamamlayacağız. Yazılar koymak yerine direkt konuşmayı tercih ettim. Çünkü yazılar yapmak hem uğraştırıyor, yani hem de videoyu kaydetmeyi zorlaştırıyor.
Ben yapsa, kızım kızım yapsa ben yaptım onu. Ben öyle.
Yani evdeki seslerin girmemesi için dışarı çıktım. Bahçede video çekiyorum. O sırada kardeşimi de çıkardım oyun oynasın diye. Belki onun sesi gelebilir. Onun dışında hiçbir sorun yok. Videoyu duraklatayım. Bir stek ağaç toplayayım. Ondan sonra devam edelim. Şöyle topladım. otuz iki tane topladım. Sıkılmayayım diye altmış dört tane toplamadım. Umarım araba sesi gelmiyordur. Çünkü otoyol var karşı tarafta. Arkadaşlar annem çağırdı. O yüzden bir ona baktım. Neyse akşam oluyor. Hemen bir uyumamız gerek. Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsin. O zaman gece oluyor. Ha o zaman uyumuşsun ha bu zaman. Uyuyalım. Gece boyunca uyunuyor. Ha? Sabah oldu. Şimdi ne yapalım? Tahta yapalım kendimize. Zaten bayağı bir tahta çıktı yani. Güzel. Güzel. Şimdi yeri kazmamız gerek. Evi ışıklandırmamız gerek de. Meşale yok. Toprağın hepsini elimle kıracağım. Bence videoyu duraklatayım, sıkıcı olmasın video. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tahtalarla kapladım. Kaplamadım. Şeyleri <laughs> kırdım. Toprakları. Bir stek bir de kırk dokuz tane toprak çıktı. Bir de bunların hepsini tahtayla kaplamamız gerek. Kaplayacağız, kaplayacağız. Sorun yok. Yok, şüpheli sorun var. iki saat bir de bununla uğraşacaksın.
Zor, değişik bir işi. Bir de ben böyle zor kullanıyorum nedense. Beni çok yavaşlatıyor böyle. Bence değiştiren bu ayarı. Bunu alalım. Böyle de çok şey oluyor ya. Ne diyeyim, ekranda benim parmağımı koyduğum yerin izi gözüküyor. Bu da çok sinir bozucu kanka.
Ben benim de uyuyorlar.
Tamam sonra oynayacağım oynayacağım.
Buyurun.
Önümü göremiyorum ki. Zor görüyorum ya. Bize meşale kesinlikle gerekiyor.
Sen de. Motor sürüyor.
Hmm, bir de burası neden var hiçbir fikrim yok ya. Ya bence böyle daha iyi oldu. Herifler yavaş sürmüyor ki arabayı. Gazı köklüyorlar. Ya sabır. on bir tane kırabilirim. bir, iki, üç, altı, dokuz kare kaplıyor burası. iki blok bende kalacak yine.
Ve çabuk, çabuk, çabuk.
Burası da bitti. Burası kaldı. Bir hesaplayayım, ona göre odun toplayayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hayır anne. İki tane.
bir, iki, üç, dokuz kere üç kaç ediyor lan?
Hayır iki tane.
yirmi yedi ediyor galiba. yirmi yedi. O zaman bir stek bize iyi gelir. otuz iki stek, otuz iki, otuz iki odun iki stek veriyor tahta. O zaman on altı tane toplayayım yeter. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Hmm, kutuplardayım. Bakalım mısın bir ses? Babası her yer tüm ses. <clears throat> Bugün belki iyi pizza güzel pizzanın da bölümünü atabilirim. Bilmiyorum. İçimden gelirse atarım ama bence büyük ihtimal atmayacağım. Yani neden atayım ki? İki video attık, iki bölüm attık zaten. Yarın bir video gelebilir. Hayır, yarın iki video gelir. Okula falan da gitmeyeceğim ya. Kolay kolay atarım videomu. Yarın olmaz. Yok, yarın olur. Pazar günü olmaz. Pazar günü tatilim. Pazar günü gelme ihtimali yok. Pazar günü video gelmez. Ama bugün ve yarın gelebilir. Yarın iki tane gelebilir hatta. Pazar günü de video atmıyorum işte. Değil mi? Tamam, on altı tane odun topladık. Şimdi gidebiliriz. Umarım sesim iyi geliyordur. Ya da kötü mü geliyor acaba? Sesimin iyi gelmediği alanları yazıyla düzelteceğim. Yani bulanık geldiği, anlaşılmayan yerleri altına yazı yazacağım ki anlaşılsın. Şöyle bir stek çıkardık burada. Şimdi tekrar kırmamız gerekecek. Kürek mi yapsam acaba? Yapsam iyi olur aslında. Çünkü daha hızlı kırabilmek için.
Şimdi yarısı kalacak zaten odunun. Ben niye altı tane almadım ki? Sonuç, ee, sonuçta <laughs> yirmi yedi tane gerekiyor. yirmi yedi tane gerekmiyor mu? O zaman direkt otuz iki tahta alsam daha iyi. Yani neyse böyle fazlasını da bir şeyler yaparız yani. Hoş kalacak değil. Şöyle tahtalarımızı yerleştirelim. Burası bitince bütün zemin bitmiş olacak. Sonra pencereler yaparım. Pencereler kalmış. Bunun için cam alacağım. Şuradan kıracağım. bir, iki, üç, yok. Ne? Birinci sınıfa gidiyor sanki. Birer birer. dört, sekiz. Aa, burasının yarısı kalmış. Bilmiyordum ki ben öyle saymaya başlıyorum.
Bana. Bana.
Evet, kapladım, sayalım. dört, sekiz,
Ben çok
dört, sekiz,
altın oynadı altın.
on iki, on altı, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, sekiz, burası da yirmi dokuz. yirmi dokuz, otuz tane toplayayım. Belki bir tanesini bok ederiz. Kırılır falan. Ne diyor? Hmm. Çok saçma. Ya ben bir zümrüte sekiz tane buradan odun alacağım ama görüyor musun? Ta ileride o odun aynısından var. Bir güzel alırım yani. Alalım şuradan. Şu karakterim de ne kadar güzel. Karakter ekranı açınca gözükmüyor.
Ne?
Bir on beş tane daha toplayalım. Daha sonra da gidelim. Tamam da neyle yakacağız ki bunu? Şey yapalım, odun kömürü yapalım bence. Odun kömürü yapalım. Odun kömürü için odun da gerekecek. Hemen biraz odun toplayıp gel. Evet, odun topladım. Şimdi odun kömürü yapma vakti. Yakıt olarak bunu koy. Bunu da odun kömürü yap. Burada videoyu duraklatacağım. Boş boş bekle. Evet, pişmiş. O sırada buğday tohumu topladım. Şimdi alalım odun kömürlerimizi.
Yutut.
Şimdi de bunun pişmesini bekleyeceğiz.
Ha. Hı?
Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Evin içi çok karanlık olmuş ya.
Bayılsana.
O yüzden şey yapacağım. Bunu evin içine yakalım.
Ve
Şimdilik bunu burada yakalım.
şut topu.
Evin içi aydınlandı resmen. Yatağımı alacağım. Artık dışarıda uyumak zorunda değilim çünkü bir evim var. Benim odam nereydi ya? Benim odam burasıydı. Şimdi...
Babunu da.
Benim odam değil lan, bura benim odam. <clears throat> Hmm. Bunu da mutfağa koyalım. Ya bir boka yaramıyor aslında mutfak çünkü çok bir şey yok. Şey merak ettim, maden eritme ocağı nasıl yapacağım?
Hala pa hala pa.
Acaba maden daha hızlı mı eritiyor? Buna körük, kör, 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 kör. Büyük orman odunu ben nereden bileyim? Bileyim büyük orman odunu.
Onu ben yaptım ya.
Hmm, kitap yap, bir tane kitap yap.
Getir.
Bu ne? Kağıt. Harita yapabiliyor muyum?
Ne?
Harita.
Önce de önce.
Galiba yapamıyorum. Gerek yok zaten. Kağıt burada kalsın.
Oha. Oha.
Bir tane kitabım var. O da burada kalsın. Ondan sonra eşyalarımı koymak için bir tane sandık da yapacağım.
Evet, eşyalarımı buraya koyayım. Koy koy.
Hı?
Bunu da yapmak için kullanabiliriz bu arada.
Oha!
Fazla bir şey yakarsam oraya koyarım.
Vay güzelsene. Oha, toprak çığıyor.
Şurada burada kalsın. Bunu koy. Evet. Güzel oldu.
Oldu.
Evimin kapısını kapatayım da birileri girmesin.
Bay benim, ben de deneceğim. Ben, ben de dendim seninle.
Aslında şey yapabiliriz. De bir şey yapacaktım, neyse.
Belki Mehmet'in suyunda öyle, ben de senin suyunda yiyeceğim.
Şey yapacağım bunlarda.
Ha, sos. Benim pasta.
Göremiyorum ki etrafı. Şey vardı. Şurada on altı tane çıktı.
Toz. Güzel.
Bak şimdiden otuz iki tane fazladan toplamışım ya ben.
Beni de
Uyuyayım sonra yarın olsun da en azından eve güneş girer ya. yirmi dakikalık video yapmak da çok değişik bir his. Sınıftakiler diyor yirmi dakikalık video mu olur? Beni başkasının YouTube hesabıyla kıyaslıyorlar.
Güzel. Oku. Oku koşla. Koş.
Yani bir tane çocukla kıyaslıyorlar. Onun YouTube hesabında hep shorts videoları var. Benimkinde de uzun videolar daha çok yani hesabımda duruyor.
Koşla. Dur. Kalk kalk kalk.
O yüzden de kötü diyorlar hesabımı.
Ama bir çocuklarım ya.
Yani sence hangisi daha iyi yani? Öyle değil mi yani?
Bak çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Sadece adam shorts videosu yapıyor. Onun hesabı daha iyi diyorlar. Bence yalan ya. Yalan yalan. Neden mi yalan? Çünkü yalan <laughs> yani yalan nasıl yalan olsun? Galiba her yeri kapladık ya bunlarla. Tek bir şurası kaldı, onu da yok. Evet çok iyi. Yani fazladan cam yapmışız galiba. Yakıtı boşa harcama ya. Şunu kıran bunun asıl yeri zaten mutfak.
Bay bana da sokma. Bay bana oda yap odamı.
Bunu mutfağa koyalım.
Bay bana tuvalet yap. Benim evim yok. Ve beni adamın evini indirirse.
Ana ini dövüşse. Vay adamı döv.
Biraz da şurada bir yerde kömür bulmaya çalışacağım. Çünkü ev aşırı karanlık. Geniş ve karanlık bir ev yapmışım.
Tı.
Şurada bir yerde illaki bir kömür buluruz ha.
Tı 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 tı.
Of of ölüyordum ya. Aa, demir var.
Tı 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 tı.
Demir de kırarım. Bakır.
Tı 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 tı
Bakır makır demir falan filan.
tı. Ha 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 ha.
Eşek. Eşek çekil önümde. Bir demir tek mi yani? Gerçekten beklemezdim. Hmm.
Net, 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 net.
Kıymetlimiz. Ya. Böyle bir yerlerden su çıkıyor. Gerçi ben onu oraya koymaya çalışmıyordum. Bak şurası var ya.
Ben, ben, ben de
Tamam, bunun altı zaten full şeydir.
ben, ben baktım. Ben de ben de oynadım. Ben, ben oynadım.
Sus Miraç. Ya tamam, eve gidince veririm, oynarsın ha.
Ama evde ben eve çıktım. Ben eve, ben eve çıktım çok çabuk.
Çok mu sağlık ha?
Hı. Ben de ne?
Ya bir boka da yaramıyor.
Ben eve çıktım. Ben eve çıktım.
Bura nereye çıkıyor ya? Çıkayım lan şuradan. Ya sabır. Sabır. Şuradan bir yerden çıkam artık. Çıkalım çıkalım. Küçük bir maden yaptık. Buna tam bir maden denilmez aslında. Artık koy bunu.
Ben eve çıktım. Ben eve çıktım.
Tamam sen garajda dur, geleceğim. Videoyu kapatıp geleceğim ya.
Ben oynadım.
Tamam vereceğim ver.
Bak derste mi?
Tamam geldik. Şimdi sofamı alayım da meşale yapayım ya. Çok şükür.
Ben gönderdim.
Geldim geldim.
Ben videonu patlatma. Ben videonu patlatma. Ekrana patlatsana ekrana. Ekranı. Ekranı patlatsana.
Evet, artık aydınlatma sorununu çözdük. Ama buraya olmayacak. Neyse, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda böylelikle bitecektir. Bir sonraki video yarın kesinlikle gelecek. Emin olabilirsiniz. Videoyu buraya kadar hiç kimse ayrıntılı izlemiyor ama iki üç görüntüleme alıyor en azından. Yani görüşürüz. Videoyu beğenin. Abone olmayı da unutmayın.
Sen çok kötü.
Bir sonraki videoda görüşürüz.